Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tüm AK Parti dönemlerini kapsayan bir yolsuzluk dosyasını şimdi belgeleriyle açıyorum. Devlet Demiryolları Teftiş Kurulu Başkanlığı raporu ve Sayıştay raporlarına göre Ankara-İstanbul Demiryolu hattı ikinci etap rehabilitasyon işi ihalesi. Yıl iki bin altı. İhalenin tutarı altı yüz on milyon dolar. İhaleyi alan şirketler Cengiz, I C İçtaş ve iki de Çinli şirket. Dönemin Devlet Demiryolları Genel Müdürü kim? Sayın Süleyman Karaman. Altyapı işinin resmi taşeronu kim? Belen İnşaat. Belen İnşaat'ın iki bin yedi yılındaki sermayesi sadece beş bin lira. Buna rağmen altı yüz on milyon dolarlık işin altyapı kısmının resmi taşeronu oluyor. Sihirli bir durum. Aynı zamanda Belen İnşaat'ın benzer iş deneyimi de yok. Buna rağmen Devlet Demiryolları tarafından resmi taşeron olarak onaylanıyor. Genel müdür kim? Süleyman Karaman. yedi yüz otuz günde bitirilmesi gereken iş bitirilemiyor. bin dokuz yüz yirmi iki gün daha ilave süre veriliyor. Bakanlar Kurulu tarafından ayrıca şirkete işi tamamlaması şartıyla iki yüz kırk dört milyon dolar daha ek ödenek veriliyor. Ve şirkete ödenen toplam tutar sekiz yüz kırk yedi milyon dolar oluyor. Ancak iş yine tamamlanamıyor ve şirketler bir kurnazlık yapıyor. Diyor ki işin bitirilmesi şartıyla ek ödenek de aldık, iş bitmedi, ne yapalım? İşin kapsamından iki yüz milyon dolarlık işi, iş kısmını çıkarıyor ve böylelikle iki yüz milyon dolarlık aslında parasını aldıkları yapmayıp proje kapsamı dışına çıkardıkları tutarla ilgili devasa bir yolsuzluğa imza atılmış oluyor. Dönemin genel müdürü kim? Süleyman Karaman. Bu işin maliyeti ve süresi sürekli uzuyor, artıyor. Çünkü yüklenici hatası nedeniyle T yirmi altı tüneli adı verilen bir tünelin bin yirmi metresi hatalı olarak deliniyor ve bu nedenle de bir bypass hattı yapılmak zorunda kalınıyor. Bunun için de devasa tutarda bir harcama yapılıyor. T yirmi altı tüneli yapılırken imalat hatası yüzünden tünelin tepesinde göçükler oluyor ve AK Parti bir dünyada bir ilki başarıyor. Üstü açık demiryolu tüneli yapıyor. Ve tünel bitmiyor. Yeni bir ihale yapılıyor. İhaleyi T yirmi altı tünelinin tamamlanması işini bin yirmi metreyi hatalı yapan şirketlere pazarlık usulüyle adrese teslim şekilde yine veriliyor. Yani Cengiz, I C İçtaş ve bu kez de Belen İnşaat bu projeyi alıyor. Tutarı iki yüz on dokuz milyon dolar. Bu iki yüz on dokuz milyon doların yüzde on beşinin nasıl komisyon adı altında transfer edildiği ile ilgili basında yer alan haberlere gelelim. Bakın bu elimde gördüğünüz taahhütname Belen İnşaat'ın ortağının Belen İnşaat'a verdiği, ortağı olduğum Belen İnşaat Taahhüt Ticaret Turizm Anonim Şirketi Ankara-İstanbul arası hızlı tren projesi kapsamında Cengiz İçtaş Belen Adi Ortaklığı çerçevesinde ihale komisyonu olarak Sayın Süleyman Karaman'a ödenmesi gereken ve şahsıma düşen payın beş milyon dolarını ödemeyi taahhüt ettiğini söylediği evrak. Peki bu evrak sahte mi? Evrakın sahipleri bunu kriminal büroya göndermiş ve kriminal büro detaylı bir tetkik yapıyor ve diyor ki çok kuvvetli muhtemel bu imza Belen İnşaat'ın ortağına aittir diyor. beş milyon. Bu rakam Belen İnşaat'ın bir ortağının ödemeyi taahhüt ettiği rakam. Diğer ortağı iki ortaklı beş milyon dolar da muhtemelen oradan on milyon dolar. İki şirket daha var, onar milyon dolar oradan daha, toplam otuz milyon dolarlık bir havuz, komisyon havuzu oluşmuş olma ihtimali belgelerle görünüyor. Şimdi Sayın Süleyman Karaman'ın buraya gelip buradaki araştırma komisyonu teklifimize ben kendime güveniyorum. Güvendiğim için de evet araştırma komisyonu kurulsun. İkinci etap T yirmi altı tünelindeki yolsuzluklar bu komisyon alma iddiaları soruşturulsun demesini bekliyorum. Aksi takdirde aritmetik çoğunlukla bu araştırma önergesinin reddedilmesi zımnen bu iddianın kabulü anlamına gelir. Saygılar sunuyorum.